Mehdi'nin alametlerinden bahsedeyim. Bak. Mehdi, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem siyah saçlı, siyah sakallıdır diyor. Kaşları kavislidir diyor. Alnı geniştir diyor. Yüzü parlaktır diyor. Kalkık küçük bir burnu vardır diyor. Arapçada bir kelime vardır. Tam onun karşılığı. Aynul hadra diyor. Gözleri yeşildir diyor. Çok net bu. Hadra. Hıdır. Hızır Aleyhisselam oradan gelir. Yeşilden gelir.
Evet, evet.
Yeşildir gözleri diyor. Alnının ortasında bir kaş çatma çizgisi vardır diyor. Çukurluk şeklinde alnının ortasında. Ve alnında bir iz vardır diyor. Küçük bir yara izi. Bak detaylar var. Burnunun ortası hafif bombelidir diyor. Hafif kalkıktır diyor. Bir parça. Yani hafif şahin burunludur diyor. Bir parça. Hafif. Alnın kısmı diyor hafif iç bükeydir diyor. Bak hafif kullanıyor Peygamberimiz. Ve gözleri hafif çekiktir diyor. Bak detay veriyor. Başı büyükçedir diyor Mehdi'nin. Alnı geniştir ve yüzü de geniştir diyor. Bütün peygamberlere de başı büyük olur peygamberlerin. Yani büyük beyin hacmine sahip oluyorlar. Hep bütün peygamberler öyledir. Peygamberimiz de öyleydi. Sallallahu aleyhi ve sellem. Geniş omuzludur diyor. Geniş omuzludur. Göğüsü geniştir diyor. Karnı geniştir diyor. Ve uylukları geniştir diyor. Boydan boya geniş olduğunu anlıyoruz. Adımlarını dışarıya doğru atar diyor. Sırtında peygamberimizde olduğu gibi kalp hizasında bir mühür tarzında ben vardır diyor. Et beni. Ben. Sağ bacağında yine belirgin olarak bir ben vardır diyor. Sağ bacağında. Sağ göğsünde yaprak büyüklüğünde iki ayrı hadiste belirtiliyor. Ee, Mersin ağacının yaprağı gibi, yani yaprak büyüklüğü şu aşağı yukarı şu kadar falan yani şu, şu büyüklükte. O genişlikte bir et e, koyuluğu, yani ben, e, renk koyuluk vardır diyor. Ben değil de koyuluk. Yani cilde göre e, var, vardır ya bazen efendim, ha, doğum lekesi gibi, yani daha koyudur diyor. Sağ tarafında bir koyuluk vardır diyor. Bir koyu iz vardır diyor. Sağ göğsün üstünde. Koyu bir iz ama yaprak büyüklüğünde. E, yüzü nurludur diyor. Efendim. Kaşları yüksektir diyor. Kaşları yüksekse diyor. Yani gözüne yakın değil, yüksektir. Ve kaşları birbirine yakındır diyor. İki kaşı, bazı insanlara kaşları uzak olur ya orta, ortası.
Evet. Evet. Evet.
Onda yakındır diyor. Ne dedin sen?
Yüzünde incimsi bir ben vardır.
Ha yüzünde diyor incimsi bir ben vardır diyor yanağında. Ve yüzü benlidir diyor. Yani küçük küçük yüzünde benler olduğunu anlıyoruz.
Bazen konuşma güçlüğü çeker diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani e, o da demek ki Hazreti Musa gibi heyecanlı, e, konuşma güçlüğü çeker diyor. Orta boyludur diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. E, evet. Sakalı yanlardan incedir diyor. Şu kenar kısımlardan incedir. E, kevseç yani e, ince. Yani hem e, biçim açısından ince anlamında hem de böyle sert sakallı değil, ince sakallı. Yani böyle kibar sakalları, güzel. Peygamberimiz de öyleydi. E, çocukken bıraktığı için sakallarını e, sert değildi sakalları. Öyle kibardı sakalları. Sakalı alt tarafında diyor meczumdur, cezmedilmiştir diyor hadis Peygamberimiz. Yani düzeltilmiş, alttan alınmıştır sakalı, düzgündür diyor. Yani bırakılmış, e, efendim düzeltilmemiş değildir diyor. Düzeltilmiştir sakalları diyor. Başka hatırladın?
Alnında hafif bir çukurluk vardır.
Evet, alnında onu. Evet.
Diz kapakları çıkıktır.
Ha diş. Mesela bak diz kapağında, diz kapakları, iki diz kapağı da çıkıktır diyor. Bazı insanlarda düzdür hakikaten, bazı insanlarda belirgin olarak diz kapağı çıkıktır. Mesela bu müthiş bir detay. Müthiş bir detay. Bak dişleri parlaktır diyor. Dişleri parlak ve düzgündür. Efendim?
Ad-
Dinleme.
Onu evet.
Adamını dışarı atar.
Hı? Ha görünümü Beni İsrail görünümündedir diyor Peygamberimiz. Yani cismi İsrail diyor. Cismi İsrail. Şimdi bu tariflerde bir insanla on sene sonra Hazreti İsa Mesih bir yerde namaz kılacak. Ayasofya'da, Kudüs'te birlikte namaz kılacaklar. Şimdi bu şaşırtıcı değil mi?
Çok şaşırtıcı.
Yani kardeşim kaç tane mucize, bak bir kere çıkışından önceki mucizeler var.
Evet.
Ya kardeşim tamamı olmuş. Tamamı. Ya on beş gün arayla ay ve güneş tutulması Ramazan ayında görülmüş şey değil ya. Tarihe bakın.
Evet. Evet.
Görülmüş şey değildir. İlk defa oluyor. Kuyruklu yıldızın çıkması tarihte yok. Yani iki uçlu kuyruklu yıldıza ait bilgi yok.
Evet.
Peygamberimiz vahiy ile Allah bildiriyor. Bilinen bir şey yani bilimin tespit ettiği bir vaka yok.
Evet.
Tarih hiç böyle tarihi kayıtlarda, yazıtlarda böyle bir belge hiç bilgi hiç geçmemiş.
Evet.
Hep Halley kuyruklu yıldızından bahsetmişler.
Evet. Evet.
Lulüm'den hiç bahis yok. Halley'den çoktur bahis. Bak Halley'in çıkacağını söylüyor Mehdi döneminde Peygamberimiz. Ama bir de kuyruklu yıldız çıkacak ki diyor, o iki uçludur diyor.
Evet.
Ve diğer kuyruklu yıldızların aksi istikamet gidiyor. Bak yani kuyruklu yıldızın garipliğe bak sen.
Evet. Evet.
İki uçlu kuyruklu yıldız olur mu? Oluyor. Diğer kuyruklu yıldızların aksine gider mi? Gidiyor. Tam tersine gidiyor. Ve hepsinden daha parlaktır diyor Peygamberimiz. Aynen dediği gibi bu oldu.
Öncesinde yağmurlar kesiliyor, sonrasında artıyor.
Mesela diyor ki bu kuyruklu yıldız çıkmadan önce diyor yağmurlar kesilecek diyor. Ekonomik kriz olacak diyor.
Evet. Evet.
Aynısıyla yani zamanlama aynısıyladır.
Tabii.
Kuyruklu yıldız çıktıktan sonra yağmurlar bollaşacak, insanlar yağmurdan şikayetçi olacak diyor.
Maşallah aynen öyle oldu.
Evet. Yoğun tsunamiler olacak diyor. Şimdi kardeşim bütün bu alametler olunca, yüzlerce alamet olunca, biz diyoruz ki Mehdi çıktı ve alametler de çıktı diyoruz. Burada baştan sona belgeli, net ispat var mı yok mu?
Var hocam.
E bir de biz böyle bir insanla da karşılaşırsak, Hazreti Mesih'in namaz kıldığı birlikte, bütün Müslümanların ittifak ettiği bir insan karşılaşırsak biz ona ne diyelim?
Allah alem.
E Allah alem Mehdi